Dün gece ben o odada kalp krizi geçirmediysem sırf sizin düğününüzü görmek içindi. Bu düğün ya olacak ya da cenaze.
Siz böyle bir durumu kabul edecek bir kıza benzemiyorsunuz.
Şöyle, e, bana kötü bir söz edildi ve annem de silah çekti. Siz düşünün artık.
Geleceğiz, isteyeceğiz. Sonra hemen evleneceğiz.
Çift mi olduk biz?
Senle benle konuşmaya da başladık. İlerleme kat ediyoruz.
Beni biri bıraksın da kimin bıraktığının bir önemi yok.
Kız tam sana göreymiş, öyle değil Kaya. Hayırlısıyla olacak bu iş.
Gidelim, isteyelim anne.
Aferin benim oğluma. Kız edepli, adaplı, düzgün. Ailesinden belli, soyundan belli zaten.
Bana sözler verip sana güvenmemi sağlarken aklından ne geçiyordu? Görmemesi gereken herkes her şeyi gördü. Sen gerçekten güvenilmez bir adammışsın. Hayatımı mahvettin sen.
Bu kızı konağa getirme. Bak başımıza gelene. Bu kız evine dönecek.
Gitmeyecek hiçbir yere.
Gidecek evine. Bana bak, pılını pırtını topluyorsun.
Anne, anne.
Benim hayatım, benim kararım.
Utanmaz, arlanmazsın.